Demin söylediğim Türkiye yüzyılını sizlerle beraber inşa edeceğiz. Bir tane oy demeyeceksiniz. Bir tane oyun ne kadar kıymetli olduğunu biz biliyoruz. İnanıyorum ki sizler de o bir oyun kıymetini biliyorsunuz. Bildiğiniz için buradasınız. Bildiğiniz için gönlünüzü, yüreğinizi Cumhurbaşkanımıza vermiş vaziyettesiniz. Şimdi Türkiye yüzyılını inşa ediyoruz. Sizlerle inşa ediyoruz. Ve bu vesileyle diyoruz ki Türkiye yüzyılı başarının yüzyılı olsun. Türkiye yüzyılı gücün yüzyılı olsun. Türkiye yüzyılı kalkınmanın yüzyılı olsun. Türkiye yüzyılı başarının yüzyılı olsun. Sürdürülebilirliğin yüzyılı olsun. Enerjinin yüzyılı olsun. İstihdamın yüzyılı olsun. İstikrarın yüzyılı olsun diyoruz. Ve bunun için sizlerle beraber yol yürüyeceğiz diyoruz. Buna hazır mıyız?
Hazırız.
2023 seçimlerinde ilk oyum Erdoğan'a, ilk oyum AK Parti'ye diyen gençler 2023 seçimlerine hazır mı?
Hazırız.
Helal olsun size. Türkiye yüzyılına başlıyoruz. Yarın değil, hemen şimdi. Türkiye yüzyılına başlıyoruz. Yarın değil,
hemen şimdi.
Türkiye yüzyılına başlıyoruz. Yarın değil,
hemen şimdi.
Şimdi oldu. Hemen şimdi başlıyoruz. Ne zaman başladık? 1 Ocak 2023'te. Hemen başladık. Türkiye yüzyılına merhaba dedik ve hemen şimdi Türkiye yüzyılını birlikte inşa etmeye başlıyoruz. Ve ilk toplantımızı, gençlerimizle ilk toplantıyı Hasırcılar'da yapıyoruz. Yaklaşık 50 yıla yakındır Tayyip Erdoğan bu millet için, bu devlet için çalışıyor. Bugünkü yaşınız bu yüzden çok kıymetli. İstikameti belirlemek, Asım'ın nesli olmak, kim var deyince ben buradayım demek bizim için çok kıymetli. İşte burada Asım'ın nesliyle beraberiz, sizlerle beraberiz. Cumhurbaşkanımız 18 yaşında siyasete başlamış, Gençlik Kolları Başkanlığı yapmış, MGV Başkanlığı yapmış, arkasından ilçe başkanlığı, arkasından il başkanlığı, arkasından Genel İdare Kurulu üyeliği, arkasından milletvekilliği, milletvekili olduğunda mazbatası geri alınmış, usanmamış. Yeniden il başkanlığına devam ederken bu defa belediye başkanı olmuş sene 94. Belediye başkanlığında bir şiir okudu diye cezaevine tıkılmış.
Arkasından milletin yürüttüğü bir hareketle AK Parti'yi kurmuş. AK Parti'yi kim kurdu? Milletimiz kurdu. AK Parti'yi kim kurdu? Gençler kurdu. AK Parti'yi kim kurdu? Biz kurduk. Milletimiz kurdu ve 2014 Ağustos 2001'den itibaren partimiz tüm Türkiye'ye hizmet ediyor. Ve partimiz de en az sizin kadar genç. 21 yaşında. Daha çiçeği burnunda. Aynen sizin gibi sizinle birlikte doğup büyüyen bir parti. 21 yaşında. 100 yıllık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ilk kez bir parti 20 yıldır iktidarda. 21 yaşında 20 yıldır iktidarda. Sizin doğduğunuz anlar, geldiğiniz anlar, bugün 18-17 yaşında olan evlatlarım süreci beraber gördük ve sizin kadar genç bir partidir AK Parti. Cumhurbaşkanı babasının cenazesine gittik. Ve bugün Çevre Şehircilik İl Müdürümüz ve ekibiyle birlikte yeni bir yerleşim yerinin temini ve tesisi için bir toplantı yaptık. Yaklaşık uzun yıllardır 2017'de başlayan süreç esasında 2017'de başlamadı. Yıllardır Kamıştaş yeni bir yerleşim yeri talebiyle her daim sorununu güncelliyordu ve 2019 yılında bizlerle yapmış olduğu görüşmelerde yeni yerleşim yeri İskan Kanunu'yla yeni yerleşim yerlerini yapalım diye süreci başlattık. Ve fakat 2020 yılında yaşamış olduğumuz deprem hepimizin gündemini tamamen değiştirdi. Kamıştaş'ta yaklaşık 70 tane vatandaşımız ağır evleri hasar gördü. Ağır hasar yaşandı ve bu ağır hasar sonucunda da hak sahibi olan vatandaşlarımıza evlerini Gelincik Tepesi'nde yaptık ve verdik. Kamıştaş çok zorlu bir Malatya'daki merkez mahallelerimiz içerisindeki en zor yerleşim alanı. En uzak, yolu meşakkatli ve dağların arasına insanlarımız her dağın başına bir tane ev yapmış. Kamıştaş deyince hemen bizim burası diyoruz. Mesafe elimizle gösterecek kadar yakın ama giderken Pötürge'den daha zor gidiyorsunuz. Arapgir'den daha zor gidiyorsunuz. 1,5-2 saati buluyor. Bu kadar zor koşullar altında Kamıştaş'a yeni bir yerleşim yeri muhtarımın ve Kamıştaş Dernek Başkanımın bizlerden talebiydi. Bu vesileyle bugün bir araya geldik ve inşallah Kamıştaş'ın eğimi el verirse, toprak şartları ve koşulları el verirse, bununla ilgili olarak Çevre Bakanlığımız ki Sayın Murat Kurum Bakanıma ben canı gönülden teşekkür ediyorum. Şu an deprem dolayısıyla yaklaşık 10.000 tane ev yaptık ve onlardan hak sahibi olan vatandaşlarımız bugün her biri evlerinde oturmaya başladı hamdolsun. Ve bürokratlarının her biri Malatya için çok özel çabalar sarf etti. Yeni bir yerleşim yeri Kamıştaş'ta inşa edilecek. Bununla ilgili olarak hazine arazisinin vatandaşlarımıza uygun fiyatlarla verilmesi, arkasından altyapıyı Büyükşehir Belediye'mizin, ben Büyükşehir Belediye'mize ve MASKİ'mize de teşekkür ediyorum. Arkasından yapılacak takipleri Battalgazi Belediye'mizin, Battalgazi Belediye'mize de çok teşekkür ediyorum. Takip etmesi, Çevre Şehircilik İl Müdürümüzün ilk andan itibaren konuları takip etmesi ve sonrasında da evini yapana yardım, Çevre Bakanlığımızın bugün itibariyle söyleyeceğimiz çok güçlü desteği olacak. Yaklaşık şu anda 480 bin lira evini yapana yardım Çevre Bakanlığımız bundan sonraki yeni yerleşim planlamalarında desteklerini verecek.